Ve lâ hafe, gizlilik yoktur. Yani herkesin bildiği bir şeydir. Bima o şeyler ki yu'theru, rivayet olunuyor ve naklediliyor. Min hilmihi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dostlarına karşı hilmi. Hilim yani acele etmemesi, onları üzmemesi, onların eziyetlerine katlanması ve ihtimali tahammül etmesi. Tahammül etmesi yani düşmanlarından. Hilim dostlarına karşı. Tahammül, ihtimal düşmanlarına karşı. Çok böyle efendim sabırlıydı. Yani Ebu Süfyan bile evvelce büyük düşmanlarından idi yani. Sonra Müslüman oldu radıyallahu anh. O bile şaşırmıştı. Yani sen daha Müslüman olmayacak mısın? İşte ne zaman Müslüman ol, olman e, nasip olacak falan. Hala böyle konuşuyor. O ona neler etmiş? Ma ahlemeke. Dedi ben senin kadar halim adam görmedim. Ne kadar e, acele etmeyen, sabırlı ve tahammüllü ve güzel ahlaklı bir insansın dedi. Evet. Ve enne külle halim. Şu da gizli değildir yani. Herkesin bildiği bir şeydir ki halimler vardır. Halim insanlar vardır. Yani şu anda dünyada da var. Bizim içimizde de var. Bazı insanlar e, çok sabırlıdır. Bazı insanlar hiç bağırıp çağırmaz. Bazı insanlar intikam almaz. Kin tutmaz, hırs yapmaz. Yani böyle insanları görmüşük, rastlamışık hayatımızda. Ama ne kadar olursa olsun her halim, halim sahibi bir adam, kat urifet muhakkak bilinmiştir minhu ondan zelletün. Yani onda da bir ayak kayması olmuştur. Yani bir sinirlendiği olmuştur. Adam evliya bakıyorsun, o bile <laughs> birden patlıyor. Ya diyorsun sen mübarek adam, bu adam evliya biliyorduk biz, bu adam niye sinirlendi şimdi? Ya sinirlenebilir, insandır da. Melek midir? Yani her halimden bir zelle vakı olmuştur. Dolayısıyla efendim ve hufizat e, bellenmiştir, ezberlenmiştir hani ondan heffetün. E, işte efendim e, bir hata. Çünkü peygamber değil. Peygamberler masumdurlar. Küçük günahlar yapmazlar, büyük günahlar yapmazlar. Peygamberlerde ismet makamları var. Fakat Evliyaullah'ta bu şekil bir korunmuşluk yok. Onun için ne diyorlar?
Kamil insanları tarif ederken kamil, mükemmel, mükemmel. Kimdir kamil insan? Kamil insan hatasızdır demiyorlar. Çünkü hatasızlık peygamberlere mahsus. Kamil velilere, alimlerin kamil, mükemmellere ne diyorlar? El kamil men uddet mesavihi. Yani yaptığı yanlışlar sayabiliyorsan, hani bir parmağın, bir elin parmakları gibi bir, iki, üç, beş, o adam kamildir. Çünkü hatasız kul yok. Ama hatası sayılıyorsa demek çok az. Onun için ne diyorlar? Kefa bil meri neblen en tuadde meaibu. Yani şiirde bu da var. Ve men zellezî temmet secâyâhu kulluhâ. Kefa bil meri neblen en tuadde meaibu. Bütün huylarından razı olunan, ya bu adam tas tamam hiç yanlış yok denen kim ki? Peygamberden başka. Onun için bir adama şeref olarak yeter ki ayıpları sayılabilse. Yani desen ki üç tane kusuru var. E maşallah şeref olarak yeter. Demek ki sen sayabildin. Şimdi beni saymaya kalksan dolu sayacaksın. Seni saymaya kalksam dolu sayacağım. E bir adam sayılıyorsa kusurları, eksikleri, yanlışları demek ki kamildir. Çünkü peygamber olacak hali yok. Birkaç kusur olacak. Onun için her halimin e, efendim mutlaka bir e, sakatı, bir zellesi, bir düşmesi, bir kalkması, yani bir yanlışı olabilir. Yani mutlaka da olmuştur. Çünkü peygamber olmadığına göre. Onun için e, ne demişler büyükler, alimler yani e, Euzu billahi min gadabil halim. Halim kişinin öfkesinden Allah'a sığınırım. Çünkü neden? Halim kişi acele etmez. Halim kişi önüne gelen işe sinirlenmez. Halim kişi çabuk karar vermez. Şimdi Efendi Hazretleri bu kadar sene yanında gezdik dolaştık. Bir kere mi insan kızmaz ya? Ne kadar da yanlışlar ettik. Çocukluklarımızda vardı, gençliklerimizde vardı, hatalarımızda vardı. Yani sade benim değil işte, dolu adam onunla yaşamıştır. Herkes söylesin bakalım. Yani peygambere en yakın makamda ben onu gördüm. E bir tek peygamber diyemiyorum tabii. Peygamber değil. Peygamber olmadığına göre yani her peygamber olmayanın da mutlaka hatası var demek değil. Ama hata işleyebilir demek. Peygamberde olduğu zaman hata işleyemez demek. Fark orada. Peygamber hata işleyemez. Masum o demek. Veliler mahfuzdur, korunmuş. İlla hatalıdır, günahkardır, yanlışları var anlamına değil. Ama yanlışa düşebilme payı var. Çünkü neden? Peygamber değil. Fark budur. Yoksa yanlışı var anlamında da değil. Bilfiil yanlışı da olmayabilir. Çünkü neden? E, çok takvalık eder. Haramdan sakınır, mekruhtan sakınır. Yanlış etmez. Yanlış etmek zorunda mı yani? Ama edebilir mi? İşte düşebilir. Çünkü neden? Peygamber değil. Orada bir pay konmuş oluyor yani.
E şimdi Efendi Hazretleri gibi Halim Selim zat, işte Efendi Baba'nın tanımıyoruz ama bu kadar dinlediğimize göre gazaplı, yani hiddetli, celalli olduğunu duyuyoruz. E bizim Efendi Hazretleri cemal sıfatı galiptir yani. Güzellik, hoşluk, güzel ahlak, yumuşak huylar, acele etmemek, ceza vermemek falan. Ama şimdi Efendi Hazretleri bir işe kızdı. Ben bundan ne anlarım? İşte onun için diyor, Halim'in gazabından Allah'a sığınırız. Yani öyle bir iş yapılmış ki, yani artık o halim olan zat bile kızmış. İşte onu kızdıran bir zaten onlar Allah için kızarlar. Nefsi için kızmazlar ama artık o da kızdıysa demek Allah'a sığınırız. Ne demek istiyor? Artık onun bu kızgınlığını durduramayız. Çünkü neden? E hiç kızmaz ki zaten. Demek kızdığı bir şey o kadar mühim, bir ciddi bir şey ki onu da artık durduramayız. Artık o bizi mahvedecek demektir. Onun o gazabı bizi mahveder. Çünkü neden? Halim olan bir insanı bile kızdıracak kadar ne yaptın yani? Onu sana sormak lazım yani. Çünkü o insan e, vara yoğa kızan biri değil ki.